Selam arkadaşlar. Böyle güzel bir yerden videoyu başlatayım istedim. Herkese selamlar. Şöyle sağımda solumda mükemmel yerler var da en belirgin yer burasıydı. Şimdi burası ne diyeceksiniz? Bana sorarsanız burası bir kaya mezarı. Şöyle göstereyim. Şansa da güneş tam çekmem gereken yeri vuruyor. Hı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buradan girişi. Böyle nasıl kazılmış. Şöyle tamamen bir köşe şekilde kazılmış. Şurada bir tane aa, şey bırakılmış. Kediye bırakılmış büyük ihtimal. Burada da bırakılmış büyük ihtimal. Ama şu alınmış gibi duruyor. Ya buralarda bir şeyler çıkabilir. Müjdeler falan çıkabilir. Arayacağız. Biliyorsunuz mezar işimiz değil. Mezar devletin işi. Biz sadece etrafında eğer bir müjde varsa onu bulmaya çalışacağız. Belki de değil mezar. Bilmiyorum, belki de o şekil verilmiş ama şurada var ya bir tane daha. Şurayı görüyor musunuz? Bir tane daha var aynı şekil. Ama burası böyle indirilmiş. Burası daha doğrusu toprakla dolmuş burası. Yine aynı şekil böyle olabilir. Görüyorsunuz. Aynı burada bir tane daha var. Dolaştım. İleride birkaç tane daha var. Onları da bir dolaşacağız. Göstereceğim. Ama önce bununla başlamak istedim. Çünkü bu gerçekten çok belirgin bir şey. O yüzden bugün aa, burada derin arama dedektörü asla salmayacağım. Çünkü biliyorsunuz mezar olduğunu şüphelensek bile dair. Yani mezar değil, garanti değil burası mezar olduğu ama şüphemiz bile olsa arama yapmaması gerek. O yüzden sadece yüzeysel üstünde bakalım bir şeyler var mı diye bir kontrol edeceğim.
Bakalım müjdecikler falan filan var mı? Şurada bir tane delik var. Görüyor muyuz? Çok büyük ihtimal bir tane tilki deliği. Işığımı açtım. Bir tane tilki deliği ama çok büyük ihtimal bu mezar odasının içine gidiyor olabilir mi? Olabilir. O yüzden böyle biraz siz bir gidin içine, bir görün. Ben girip göremiyorum. Aslında daha da gidecek ama artık başka bir şeyle ulaşmam gerekecek. Fazla ben giremedim. Bu kadar girdim. Aşağı yukarı bir, bir buçuk metre kadar içeri girdik. Kolum girdiği kadar. Kolum ve selfie çubuğu dahil. Aşağı yukarı bir buçuk metre içeri girdik ve hala devam ediyordu. Ya bir tilki deliği. Belli ki tilki deliği ama yani bir yere bağlanabilirdi bu tilki deliği. O yüzden bir girip kontrol etmek istedim. Ne diyelim? Şuracıkta bir yüzeysel bir şeyler bakalım. Ondan sonra diğer taraflara doğru devam ederiz. Çünkü gerçekten çok güzel yerler var. Hepsini göstermek isterim size. Hadi bakalım. Şimdi opa. Şimdi benim merak ettiğim şuralarda bir tane gizli bir şey var mı? Ha, siz söyleyin, kasacık var mı? Olma ihtimali yüksek görüyoruz. Açtım ben bunu ya. Açmamışım. Açmadan çalışmaz tabii. O kadar teknolojisi ileride değil. Bu adam ne düşünüyor diye düşünemiyorum. Düğmeyi basıp açmak lazım. <laughs> Aslında. Ondan sonra şurası. Burada bir şey var ama çok da tiken var.
Şöyle yaprakları hafifçe aldırayım. Tam şurada. Ama önce bir tikenleri biraz bir temizleyeyim. Yani bir şey olabilir. Ee, basit bir şey olabilir. Burasıyla ilgili bir şey olmayabilir. Basit bir demir, demir parçası olabilir. Bir bakalım. Şimdi önce şu tikenleri bir temizleyelim ya. Her yer tiken. Şimdi ben buna tiken diyorum. Geçenlerde bir videoda kuşburnu yine tiken diyorum. Yani çünkü tikenleri var. <laughs> O yüzden tiken diyorum. Görüyor musunuz ne kadar çok tikeni var? Bunlar bir de ters batıyor ya adama. Çok fena acıtıyorlar. O şey için bayağı yorum gelmişti. Ya diyorlar sen kuşburnudur. Tanımıyor musun, bilmiyor musun? Ne diyelim. İşte açıldı önüm. Şimdi sinyal neredeydi? Sinyal burada. Tam şurada. Güzel. Görüyor musun? Nasıl bir kanal var, içeri doğru gidiyor. Sinyal nerede kaldı, ben onu göremedim. O geri atmışım ben onu ya. Şurada bir kanal var. Böyle var. Böyle var. Böyle bir kanal var. Ve tam kanalda sinyal vardı. İlginç bir şey çıkabilir aslında.
Çok büyük ihtimal bir sikke de çıkabilir. Bak bak bak. Elimde. Evet evet evet, kocaman bir şey ya, bu nedir? Vallahi bir aslan kafası gibi duruyor. He? Bayağı da ağır. Güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel bir bulgu burada. Başka var mı dostum? Vallahi beklemezdim öyle bir şey çıksın buradan. Başka var mı? Hadi dostum, yakala bir şeyler. Hadi. Hadi. Hadi John. Şöyle. Kapıcıkta bir şeyler yok mu? Kapının arkasında var mı? <laughs> Kapının arkasında bir şeyler var mı? Güzellik burada. Ama başka yok. Bak, demin koparttığım tikenler var ya. Şimdi hepsi üzerinde. Öyle. Madem ki kopartıyorsun diyor, ben de seni şey yapacağım diyor. Şuraya. Ya tilki görmedik içeride değil mi? Yoktu. Tilkiciğim belki bir şeyler götürmüşsündür. Ama o çok derin mi? Yok. Sinyal minyal yok. Güzel. Şimdi buradan öte doğru devam edeceğim. Diğerlerini de göstereceğim. Şurada var. Bunu, buna da bakacağız. Hatta şimdi bakalım, niye bakmayalım. Şimdi önü burası ama bu çok gömülmüş. Acayip çok gömülmüş burası. Yani burada ne varsa derinde bir şeyler varsa var. Yüzeyde yok.
Görüyor musunuz? Bakın şimdi şurada bir tane aslancık yatıyor. Çok büyük ihtimal bu şeyleri şeyleri koruyor. Buradaki mezarları koruyor. Yatan aslan parçasını görüyor muyuz? Vallahi dedim ya çok güzel yer diye. Hakikaten süper ötesi bir yer. Aslancığım da var mı bir şeyler? Böyle biraz götüne bakar gibi olduk ama bir şey değil, kafasına da bakarız. Evet arkadaşlar, karşıdaki dağı görüyorsunuz. Çok büyük bir tane kaya mezarı. Ama önde şurada küçük, daha küçüğünden bir tane var. Şimdi bu burada. Daha küçüğü dedim. Burası daha büyük. Önce bir küçüğüne bir bakacağım. Ondan sonra büyükte büyük iş olacak büyük ihtimal. Görüyor musun şurada? Yani bu çalılardan bir geçebilsem. Dur bakalım. Heh. Geçtim. Şurada sanki olayın özü burada gibi duruyor. Şimdi burada dediğim gibi yüzeysel bir yeniden bir kontrol yapacağım. Bir bakalım yüzeysel neler var neler yok. Ama yerlerimiz çok güzel. Küçük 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 cep çarcıklar varmış burada. Şurada sinyal var. Tamam, telefon da çalıyor. Çapayı alıp buraya bir dokunacağız ya. Evet. Sayın seyirciler, neredeydi? Tam şurada bir sinyal. Başka yerde var mı? Ama bunun için tamamen komple boşaltılsa yeridir ya. Neyse, komple boşaltmayacağız. Belki mezara falan ulaşırız. Başımıza bela almayalım.
Daha yaklaştık herhalde. Sesler sıklaştı. <laughs> John. John. Yes John. Şuraya bak dostum ya. Evet. Yes dostum. Yes John. Aynı şey değil mi? Allah aynı. Aynı. Aslan aynı parça. Ne oluyor oğlum burada? Nereden geldik? Aslan parçam. Dur bakalım çapayı çıkaralım. Çalışıyor be. Başka yok. Dostum. Dostum. Şuraya bak. Aslan parçasına bak. Ve diğer aslan parçası. Görüyor muyuz? Etti mi iki tane. Bir büyük mezar var burada. Bilmiyorum aslanın tamamı mı çıkacak acaba? Bunlar sadece kafalarıysa diğeri tamamı da olabilir. Etti mi iki tane. Vay anasını. İşler iyi gidiyor bugün. Devam. Evet arkadaşlar, biraz önce gördüğümüz o büyük mezarın önündeyiz. Buradaki olay çok büyük. Aşırı büyük. Niye diyeceksiniz? Bakın rütbesi ne kadar büyük. Adamlar merdiven yapmışlar. Görüyor musunuz? Şuradaki merdivencikleri. Üç tane merdiveni var. Böyle adım adım çıkıyorsun. Bismillah bismillah deyip. Tabii bu işin şakası, bunlar başka dine tapıyorlardı. O zaman daha Müslümanlığı bilinmiyordu büyük ihtimal. Şimdi şurada bir olay var. Çökmüş gitmiş. Belki de buralarda bir şeyler tekrar bulabiliriz. Bir bakacağız buralara. Yine tikenler çıkmış başında. Ama buradaki olaylar büyük olduğu için şimdi buradaki yatan meftalar büyük ihtimal birkaç tane. Tek değil.
Siz sayın. bir, iki, üç, dört tane görüyorum. beş, altı tane orada var. Ondan sonra bir tane daha yapmışlar. Buraya, buraya ve buraya iki birden yapmışlar. Bunlar da karı koca herhalde. Artık içerideki yatanlar kral mıdır, kraliçe midir yoksa köy reisi midir? Orasını bilemeyiz. Ama böyle işler güzel. Burası çok güzel. Görüyoruz. Burada bir küçük bir kanalcık verilmiş. Ve olay burada gibi duruyor. Çünkü zaten merdivenler de tam merdivenler de tam buraya tırmanıyla. Tık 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 ve cumburlop içeri. Böyle kafacık girebiliriz içeri. Ha bak nasıl, şunu fark etmemiştim ya. Görüyor musunuz? Buradan almışlar. Şöyle çizgiye bak, çizgi çizgi. Aşağı doğru gidiyor. Evet efendim. Sanki sanki burası böyle. <clears throat> Öyle. Dediğim gibi ondan sonra haber veririz. Artık çalışacaklar mı, kapatacaklar mı bilmiyorum. Bunlara kalmış bir şey. Hadi bakalım buraya şöyle bir arayalım. Şimdi ben diyorum şurada gözcüklere, şu gözlere bir bakalım. Makineyi çalıştıralım önce. Makine çalışıyor. Şu gözlere bir bakalım bakalım. Bir şeyler var mıydı yok muydu? Bir görelim. Ya çapayı tuttuk. Uh, çok fena battı ya.
Tam dibinde bir sinyal var. Güzel. Nasıl gireceğiz? İçine girmemiz lazım neredeyse. Bir şekil gireceğiz demektir. Ha. Şimdi bu tikenler, bunlar var ya, çok kötü batıyorlar adamın ellerine. Şimdi eh anasını kopmadı. Şu tikenlerden bir kurtulalım. Şurada. Daha ileride ha. Gördüm. Gördüm, gördüm, yine gördüm. Aynısından gördüm. Bakın sonra batmayın dersiniz. Yine aynısından gördüm dostum ya. Aslancım. Aslan parçam. Cancağızım. Aslan parçalarım. Şu görüntüye bakın.
Vay be. Ateş. Ateş ötesi. Şimdi başka var mı dostum? Diğerlerine birer çıkmıştı. Bunda da büyük ihtimal dedim. Evet, aynen öyle. Bunda da, bunda da bir tane. Şöyle kapatalım. Aslan parçaları be. Aslan parçaları bunlar. Şimdi daha devam edeceğim aramaya. Buralarda. Hadi bakalım. Şimdi bu tarafa baktım, bu tarafa daha bakamamıştım. Güzelce bir arayalım. Çekiç. Ben tut. Tiken tiken. Tiken, her yer tiken. Her yer tiken o. Uh, bacaklarıma bak. Şimdi diğer tarafına geçeceğim. Bu şekilde geçmem lazım. Şimdi merdivenlerden gene bir tırmanışalım. Ha, bak burada da var gibi bir şeyler. Görüyor musunuz? <clears throat> Aynen öyle. Bir giriş de burada var. Bu çok büyük ya. İki girişi var herhalde. Diğerleri de zaten şurada. Hemen şurada ilk başladığım olan orada. Bu da diğer arası.
Güzel. Çok güzel. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar. Burasını böyle bırakıyorum artık. Ben müjdelerimi aldım. Bundan sonrası bize ait değil. Dikkatinizi çekmek isterim. Sadece küçük makineyle bakmışımdır. Çünkü bunlar garanti değil. Burada mezar bir şey oldu. Ama olma ihtimali yüksek bir yer. O yüzden bir çekiç dair taşa vurmadım. Dikkatinizi çekerim. Eğer siz de böyle yerler bulursanız, fark ederseniz sadece yetkililere bildirin. Veya bildirmeyin çünkü şeydir. Büyük ihtimal zaten biliyorlardır. Ama çok saklı bir yerdeyse, etrafını çalı çırpı bürümüşse büyük ihtimal bilinmiyor. O yüzden bildirilmesi gerek ve hiçbir şekilde hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Çünkü bunlar eşkiya dönemine ait değil. Bunlar çok daha eski döneme ait gibi görünüyorlar. O yüzden dikkatinizi çekmek isterim bu konuda. Ne diyelim arkadaşlar? Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.